Eski Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Bülent Arınç, Necmettin Erbakan'ın arkadaşlarından Fehim Adak'ın ölüm yıl dönümünde mezarı başında yapılan anmaya katıldı. Arınç'ın burada yaptığı konuşma gündem oldu. Oda T V'nin haberine göre Bülent Arınç, Milli Görüş Lideri Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızın yol ve dava arkadaşı, eski bakanlarımızdan merhum Fehim Adak'ın ölüm yıl dönümünde Bağlum'da kabri başında toplanarak hatim duasına hep birlikte iştirak ettik. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, Devlet Eski Bakanı Doktor Sacit Günbey ve Milli Görüş Camiası'ndan dostlarımızın katıldığı hatim duası ve anma toplantısında bendeniz de bir konuşma yaptım ifadelerini kullandı. Arınç, bugün bizim en büyük sıkıntımız maalesef dünün mağdurlarının bugün mağrur olmasıdır. Dünün fakirlerinin bugün zenginlikten gözlerinin kamaşmasıdır ve bugünkü yaşantı içerisinde ne varsa kaybetmiş olmalarıdır. Dünün mücahitlerinin daha sonra müteahhit, daha sonra müşahit olduğu bir noktadayız. Burada kalsalar bile iyi, ona bile şükredeceğiz. Dünya için her şeylerini feda etmiş bir kalabalık topluluk var karşımızda. Yüz binleri toplasan içinden bir tane Fehim adam çıkmaz. Bugün böyle bir kahtı ricalin içindeyiz. Allah Fehim Bey gibilerin örneklerini çoğaltsın diye konuştu.